Lig sıralamasını etkileyecek kritik bir maç başlıyor. Zor süper güçle öne geçip maç golle başladı. Topu sektirerek oyun kurmayı hedefliyor. Ceza sahasına doğru kafa vuruşu geldi. Örümcek ağlarını temizledi. Kaleye baktı ve şut. Allah'ım gol! Top kafasında rakibin gelmesini bekliyor. Orta şut karışımı bir vuruş oldu. Direğe gol, gol, gol! Örümcek ağlarını temizledi. Topu sektiriyor, rakibini kızdırıyor. Topu havada tuttu. Top direğe çarptı. Top geçirmiyor. Harika savunma. Kalesini gole kapadı. Topu doksan az. Maç bol gollü başladı. Çift gol kullan. Aman Allah'ım, bu gol ikilik. Boşa özel güç harcamamak için bu gole şapka çıkar. Gol geliyor. Kale, büyük kale ve işte gol. Artık kalan son kırk beş saniye. Tam doksana taktı. Yerden sert vuruş. İşte gol. İşte gol. Yerden bir şut. Fark çok değil. Rakip hala kazanabilir. Topu direğin dibine, gol gol, top, fark açıldı. Ama süper güçler hala durumu kurtarabilir. Maç o nasıl bir şut? Süper güçler son saniyelerde maçı değiştirecek mi? Kafayla topu uzaklaştırdı. Adeta bir asker gibi geçit vermiyor. Bu gole şapka çıkar. Üstten gol peşinde. Direkleri dövüyor. Seyir zevki yüksek bir maç oluyor. Gol! Top ağlarla buluştu sayın seyirciler. Maç bitmek üzere. Top ağlarda ve gol. Havadan vurdu. Maçta son beş saniye. Bu şut gol olmalıydı. Maç sona erdi. Maç bitti. Bu kadar fazla gol yiyen oyuncu için tehlike çanları çalıyor. Sıralamayı değiştirecek olan bu maç çok önemli. İki oyuncuya da başarılar. Kafa topu süper gücünü erken kullandı. Yukarıdan gol peşinde. Top direğe çarptı. Tam defans. İleriye adım bile atmıyor. Allah'ım gol! Topu direğin dibine çivi gibi çaktı. Rakibini şaşırtmak için işte bu kadar. Yerden yuvarladı. Gol!
Top ağlarla buluştu sayın seyirciler. Aman Allah'ım, ne kötü bir vuruş. Havadan vuruş. Kendi ceza alanına yakın oynuyor, hiç riske girmiyor. Fileleri havalandırdı. Şimdi oyuncumuz çift gol. Allah'tan bu gol ikilik değil. Süper güçler tükenmeden çivi gibi çaktı. Top yağıyor. Hangi top gerçek derken gol. Top kayboldu. Büyük kafa süper gücü geldi. Oyuncuların süper güçleri hala beklemede. Top yerinde dur. Gol, gol, gol. Ters yön. Ters yön gol getirdi. Gol, gol, gol. Maçı yarıladık. Yerden gol arıyor. Adeta gole kalesini kapattı. Mükemmel savunma. İnanılmaz bir gol. Nefis. Bir anda kayboldu. Kaleye baktı ve şut çıkardı. Görünmeden gol atabilmek de mümkün. İşte gol. Bu gole şapka çıkar. Kale devasa oldu. Her an gol gelebilir. Aman Allah'ım, küçük kaleye gol attı. Maçta son düzlüğe girildi. Güzel şut. Gol geldi. Gol geldi. Rakibinin altından gol peşinde. Orta şut karışımı bir vuruş oldu. Her top ellerinde eriyor. Rakibini şaşırtabilecek mi? Havadan vuruş. Maç bitmek üzere. Top kalenin oldukça üstüne düştü. Top kafasında rakibin gelmesini bekliyor. Maçta gol! Top ağlarla buluştu sayın seyirciler. Bir ve maç bitti. Bol gollü bir maç oldu. Ben spikeriniz Ercan Taner. Güzel bir maç bizleri bekliyor. Top yükseldi. Bakalım kim vuracak? Kalesinde devleşti. Kafasıyla vurdu. Top ayağına tam oturmadı ve kötü yere gitti. Yeni atak öncesi topu... Gol geldi! Gol geldi! Rakibini şaşırtarak ve gol! Topu yavaşça yuvarlıyor. Kafayla şut çıkardı. Müthiş karşıladı. Alta doğru vurdu. Gol, gol, gol! Yerden yuvarladı. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Kale ufaldı. Gol çivi gibi çaktı. Oradan golü var. Alma. Gol! Bunlar toplar çoğaldı. Yerden gol. İşte bu kadar. Sihirbaz topu kaybetti. Göremediği topu kalesinin iç. Nereye gitti bu oyuncu? Yerden gol arıyor. Yokken vurdu ve gol oldu. Süper. Tuşların yeri değişti. Şaşırtmalı bir gol. Mük non kaleci kullanıldı. Hakem yaptı sandık. Rakibini oyun dışı bıraktı ve...
Zor bir maç olacak. Süper güçler maçın kaderini değiştirecek. Başlama vuruşuyla maç başlıyor. Çok hızlı bir gol. Süper güçle erken gol atıp rakibini şaşırtmaya çalışıyor. Vurdu ve gol. İyi vurdu. O nasıl bir şut? Ve şimdi kale kocaman oldu. Rakibinin altında büyük kaleyle gol atması farkı, top alev alev. Üstten gol peşinde. Top inanılmaz bir gol. Maç her yer top. Klon geldi, işler karıştı. Şanssız direkten sekiyor. Oradan golü var. Fark açıl. Şimdi topu görmeden oynaması gerek. Topu kendi sahasında yok etti. Gol ile ortaya çıkardı. İşte gol. İş her yer top. Yerden bir şut. Çoğalan toplar gol getirdi. Şimdi görünmez süper bir gol. Yol şaştı. Topu direğin dibine doğru. Top buz oldu. Topu sektiriyor, rakibini kızdırıyor. Ceza sahasına doğru. Bu gole şapka çıkar. Maçta şimdi son kırk beş saniye. Fark gittikçe açılıyor. Yerden sert vuruş, kale duvarı gibi. Top geçirmiyor. Kafa vuruşu geldi. Topu sektirerek oyun kurmayı hedefliyor. Maçın bitmesine otuz saniye kaldı. Şansını üst taraftan deniyor. Süper güçler hala var. İşte bu kadar. Üstten gol top ağlarla buluştu. Top ağlarda ve gol. Havadan vurdu. Yine alt tarafa doğru vurdu. Topu doksana astı. Havadan vuruş. Vurdu ve gol. Maçın sonuna gelmek üzereyiz. Yukarıdan gol peşinde. Aman Allah'ım, direği gördü. Meşin yuvarlağı kendi kalesine yuvarladı. Ve son düdük. Çok gollü bir maçı geride bıraktık. Taraftar gole doydu.
Ligde üstlerde yer alan iki rakibin mücadelesi başlıyor. Top yükseklik kazandı. İyi vurursa gol olur. Direğe çarptı ve oyuna döndü. Çok enerjik, yerinde duramıyor. Yerden gole, bu gole şapka çıkar. Top kafasında rakibin gelmesini bekliyor. Skor bir bir. Sürekli doksanı görüyor. Şanssız direkten sekiyor. Şansını kafayla denedi. Alttan gol amaçlıyor. İşte gol! İşte gol! Dans eder. Durum iki iki. Top yağmuru geldi. İşler karıştı. Gol! Top al. Maç bol gollü başladı. Golü üstten arıyor. O nasıl bir şut? Boşa özel güç harcamamak için sona saklıyorlar. Ağları deldi. Ceza sahasına doğru. Süper bir gol. Yerden yuvarladı. Mükemmel bir gol. Fark bir. Bakalım beraberlik golü gelecek mi? Bakalım buradan bir geri dönüş izleyecek. Gol, gol, gol. Yerden sert vuruş. Allah'ım gol. Kafasıyla vurdu. İyi vurdu. Ağları deldi. Süper güçler tükenmeden kimin kazanacağını söylemek zor. Maçta yavaş yavaş sonlara yaklaşıyor. Gol! Top ağlarla buluştu sayın seyirciler. Oradan golü var. Allah'ım gol! Top kafasında rakibin gel fileleri havalandırdı. Rakibinin altından gol peşinde. Süper güçler son saniyelerde gol! Topu sektiriyor. Süre mi geçiriyor dersiniz? Top kendi ağlarında. Şimdi son on saniye. Şansını üst taraftan deniyor. Maç bitmek üzere. Çok hareketli bir mücadele. Hakem maçı bitirdi. Birbirinden harika goller izledik.